Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle rokanın tohumu nasıl alınır onu göstermek istiyorum. O konuyu işleyeceğiz. Videoma geçmeden önce kanalımı desteklemek adına abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Evet, daha önceden tohumdan ektiğim rokaları tükettik. Birkaç tane dalı böyle uzadı uzadı çiçek haline geldi. Şu şekilde sonradan da kurudu. Böyle buralarda bunların içinde böyle tohumlar oluştu arkadaşlar. Ben de bir kısmını bu tabağın içine atmıştım. Ve vakti geldiğinde tamamen kurumasını bekledim. Kurumamış olanlar bu şekilde arkadaşlar, göstereyim. Bunları daha bırakıp böyle bir kenarda kurutacağım. Ve kurumuş olanların tohumlarını da bu şekilde alıp bir kısmını ekmiştik. Kızımla birlikte serpiştirdik toprağa bu şekilde. Bunları seneye bırakırım arkadaşlar. Ve böylelikle kendi oluşturduğumuz roka tohumumuz yeni dönemde ekmeye hazır olacak. Ve burada da gördüğünüz üzere roka tohumlarını serpiştirdiğimiz alan bu bölge. İşte bu şekilde arkadaşlar rokamız kendini göstermiş. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar basit bir şekilde hepsi dökülüveriyor. Keyifli iş açıkçası. Yani doğa size her şeyi veriyor aslında. Sizin yapmanız gereken önce sevgiyle bakımı, ardından kendi kendine çoğaltabiliyor kendini bitkiler. Biz de onlara destek veriyoruz işte. Bu kadar basit aslında. Ve keyifli tabii ki.
Evet arkadaşlar. Ben bunları devam ettireceğim. Ondan önce, bitirmeden önce size bir şey göstermek istiyorum. Malum dünyada havalar çok sıcak. Yine küresel bir ısınma var. Zaten uzun yıllardır var bu. Evet, şu anda burada bak denk geldi. Bakın. Şöyle arımız geldi buraya. Biz bu maydanozların üzerine su serpiştiriyoruz arkadaşlar gün içerisinde. Böyle bu şekilde. Onlar da gelip buradan sularını içiyorlar ve artı şöyle ufak bir tasa gördüğünüz gibi taşları koyup üzerlerine konup sudan içebilmeleri için böyle bir yöntem uyguluyoruz. Ufacık hayvan sonuçta onlar da, yani canlı diyelim. Bu canlı olayları tabii kedi ve köpekler için de geçerli arkadaşlar. Lütfen bir tas su mutlaka kapımızın önünde bulunduralım diyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Ben bu tohumlarımı hazırlayacağım arkadaşlar. Umarım tekrar yeni dönemde bunları ekmek kısmet olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi, başta söylediğim gibi kanalımı desteklemek adına abone olursanız sevinirim. Yeni paylaşımlarla, yeni videolarla tekrar görüşme ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.